Merhaba arkadaşlar. Eylül'de hangi sınıflar okula gidecek? Eylül'de nasıl ders işlenecek? Şimdi sizlere tüm ayrıntıları aktaracağız. Videomuza geçmeden önce eğer siz Eylül'de okulların açılması ile alakalı tüm bilgileri öğrenmek istiyorsanız aşağıda vereceğim açıklamada veya yorumdaki linke tıklayarak oradan bütün ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki okullar Eylül'de açılabilir veya açılmayabilir. Bunun tam olarak Delta virüsü belirleyecek. Peki hangi sınıflar okula gidecek? Yani açılırsa açılmazsa vaka sayısı kaç olursa hangi sınıflar gidecek? Şunu belirtelim ki vaka sayısı eğer ki binlerde 2000'lerde olursa okullara bütün sınıfların gitmesi düşünülüyor. Yani 1. sınıftan 12. sınıfa kadar öğrenciler okula gidecek. Eğer ki vaka sayısı binlerde, 2000'lerde veya da 3000'lerde olursa. Ama vaka sayısı şu ankinden daha fazla, yani 6000'lerde 7000'lerde seyrederse, aynı şekilde 10.000'lerin üzerinde seyrederse o zamanki duruma göre o öğrenciler okula kademeli bir şekilde başlayabilir. Yani kademeli bir şekilde dediğimiz ilk önce 1-2 sonra 5-6 gibi başlayabilir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ve aynı şekilde bütün öğrenciler okula gitmeyebilir. Peki Eylül'de nasıl ders işlenecek? Ders süreleri tekrar 40 dakika mı olacak? Ders süreleriyle alakalı şunu söyleyebiliriz. Bununla alakalı net ve kesin bilgi veremeyiz ama 30 dakika devam etmesi vaka sayısına göre belli olur. Yani eğer ülkemiz eskisi gibi olursa, yani eski normallere dönersek o zaman tabii ki okullarda eski normallere dönerek 40 dakikalık bir ders olabilir. Ama eğer eski normallere dönmezsek, hala hayatımızda tedbirler olursa o zaman 30 dakika ile dersler işlenecektir. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten tüm ayrıntılara bakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.